Transfer haberlerine hoş geldiniz. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'de gündem Mert Hakan. Oyuncuyla artık her konuda kesin olarak anlaşıldı. Hatta Mert Hakan dün son maçını oynadıktan sonra takımına veda etti. Instagram üzerinden takımıyla ilgili veda mesajı paylaştı. Mert Hakan Emre'nin üzerine 5 numaralı formayı alması söylendi ama Mert Hakan 8 numarayı istedi. Yani Mert Hakan Fenerbahçe'de 8 numaralı formayı giyecek. Yıllık olarak ise 4 yıllık sözleşme olmak üzere yıllık olarak ise 12 milyon TL kazanacak. İmza parası olarak ise 10 milyon TL alacak. Mert Hakan'a hayırlı olsun deyip diğer bir Fenerbahçe transfer haberine geçelim. Bir diğer Fenerbahçe haberi ise Luiz Gustavo ile ilgili. Evet, Luiz Gustavo'nun takımdan ayrılması gündemde. Ama biliyorsunuz Luiz Gustavo çok başarılı bir oyuncu. Lyon 8 milyon euroya Luiz Gustavo'ya talip oldu. Fenerbahçe'nin ise buna ne cevap vereceği daha bilinmiyor. Bir diğer Fenerbahçe haberi ise Everton Cenk Tosun ile ilgili. Fenerbahçe Everton'dan Cenk Tosun'a talip oldu. Emre Belözoğlu Everton'un sportif direktörü Marcel Brands ile online görüştüğü belirtildi. Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'daki gündemdeki isim ise Aston Villa oyuncuları Trezeguet ile Mbwana Samatta. Galatasaray bu oyuncuları kiralayarak kadrosuna katmayı planlıyor. Galatasaray bu oyuncuları 2 yıl kiralamak istiyor. Trezeguet Aston Villa'da Kasımpaşa'daki formunu tutturamamıştı. Galatasaray'da bir diğer iddia ise Apoel'de oynayan Ghayas Zahid. Bu haber Kıbrıs basınında ortaya çıktı. Evet, şimdi de Beşiktaş'a geçelim. Ada basında Beşiktaş'ın 24 yaşındaki sağ açık oyuncusu Jordan Ibe'ye imza attırmaya çok yakın olduğunu yazdı. Oyuncu Bournemouth'a 18 milyon euroya transfer olmuştu ve sezon boyunca yalnızca 4 maça çıkabildi. Beşiktaş'ta diğer isim ise Fortuna Düsseldorf'ta oynayan Nana Apmoah. Oyuncu yıllık olarak 400 bin euroluk bir maaş istediği iddia ediliyor. Oyuncuya Apoel de talip. Beşiktaş'ın yeni kaleci iddiası Loris Karius'tan sonra boşalan mevkide şu anlık Ersin oynuyor. Kristyuk ise takımına veda ettiği iddia ediliyor. Krasnodar Teknik Direktörü Musayev'e göre oyuncu kariyerine Beşiktaş'ta devam edecek.